Zahmet oldu sana da.
Ne zahmet Kenancığım. Senin de evin burası, hep söylüyoruz.
Tatlım tuz bitmiş ha. Alır mısın?
Ha, tamam.
Ya kardeşim handa o kadar büyük yemek veriyorlar herkese. Bir tanesi de çıkıp demiyor ki kardeşim siz de Allah'ın kulusunuz gelin beraber yiyelim diye. Biz de kendi yemeğimizi kendimiz yeriz değil mi?
Yenge sağ olsun.
Çok güzelmiş ha. Hiç hazmedemiyorum ya Kenan'ım. Geçen akşam olanları. Yani adam hala Melek'in peşinde. Bir de dikleniyor.
Bir dakika ya. Sana ne Melek'ten?